Bu parçadaki yoksul insanların hayatlarını yazarlığın büyüteci altına almak sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Yoksul insanların hayatını yazarın büyüteci altına alıyorsa gözler önüne seriyor demektir. Yani olanı olduğu gibi gösteriyor demektir. Bununla alakalı şıkkı bulmamızı istiyor bizden. Olayları abartarak anlatmak, hayır. Burada büyüteci altına alıyorsa büyütmek anlamında değildir. Görülmeyeni görülür hale getirmek anlamındadır. A şıkkı olmaz. Başka eserlerden esinlenmek yine olmaz. Eserlerinde sosyal hayatın gerçeklerini yansıtmak. Evet. Çünkü bu bazen yoksul insanlar gözümüzün önünde olmasına rağmen görmezden gelinir. Dolayısıyla yazarın büyüteci altına girdiğinde e, herkes tarafından görülür olur. Eserlerini sanatsal bir kaygıyla yazmak olmaz. Okuyucuyu belli konuda bilgilendirmek olmaz. Dolayısıyla burada e, altı çizili ya da cümlede verilen cümleyle C seçeneği uyuştuğu için doğru cevap C şıkkıdır. Aşağıdakilerin hangisinde ikileme farklı bir yöntemle oluşturulmuştur? Doğru, düzgün, yakın anlam sözcüklerin birleşmesiyle olmuş. Bir bir, aynı sözcüğün tekrarı. Güzel güzel, aynı sözcüğün tekrarı. Kardeş kardeş, aynı sözcüğün tekrarı. Kara kara, aynı sözcüğün tekrarı olarak karşımıza çıkmaktadır. Dolayısıyla A şıkkında diğerlerinden farklı yöntemle oluşturulduğu için doğru cevap A şıkkıdır. Aşağıdakilerin hangisinde kusur, bahane bulmak anlamında bir deyim kullanılmıştır? Kulaktan dolma bilgileriyle bilgiçlik, bilmişlik taslar. Kulaktan dolma doğruluğu kesin olmayan anlamındadır. Her toplantıda bana mutlaka laf atar, bir şeyler söylemek anlamındadır. Kendisi bir iş yapmaz ama herkese bir kulp takar, bahane bulmak, kusur aramak anlamındadır. Kusurlarını gizlemek için başkalarına çamur atar, iftira atmak anlamındadır. Anne ve babasının sözlerine aldırış etmez, umursamaz anlamındadır. Kusur bahane bulmak C şıkkında verildiği için doğru cevap C seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yol sözcüğü bir deyim içinde kullanılmamıştır? Uzun çabalardan sonra işleri yoluna koyduk. Burada işleri yoluna koymak, düzene koymak anlamındadır. Yol sözcüğü deyim içerisinde kullanılmıştır. Arabamız asfalt yoldan ayrılmış, ormana sapmıştı. Burada yol sözcüğü deyim içerisinde kullanılmamış. Annesi akşamdan beri yolunu gözlüyor, onun gelmesini bekliyor anlamında. Olaydan sonra mahalleli yollara dökülmüştü. Burada e, yola çıkmak derken e, isyan etmek anlamındadır. Bir yolunu bulup oradan uzaklaştım, bir şekilde anlamında kullanılmıştır. A, C, D ve E şıklarında yol sözcüğü deyim içerisinde kullanılırken B şıkkında yol sözcüğü deyim içerisinde kullanılmamıştır. Doğru cevap B seçeneğidir.
İnsan ancak ailesi, yakınları, dostları ile hayatını anlamlı kılabilir anlamındaki atasözü aşağıdakilerden hangisidir? Yani çevresiyle, genişliğiyle anlamı kullanılmış. Ağaca çıkan keçinin dala bakan oğlağı olur. Yani e, keçini neyse oğlunun da ya da işte oğlağının da aynı özellikte olduğunu ifade etmek için kullanılmış. Ağacı kurt, insanı dert yer, sıkıntıların insanlara huzursuzluk verdiği anlamındadır. Ağaç yaprağı ile gürler. Ağaç etrafındakiler ile birdir ve anlamlı olur anlamında. Yukarıdaki ile C seçeneğindeki atasözü uyuşuyor. D seçeneğine bakalım. Ağaç kökünden yıkılır. Ağaç giderse kökten gider. Yani sıkıntı büyük bir yer sıkıntılı olduğu zaman komple gider anlamında. Ağaç ne kadar uzasa da göğe eremez. Yani her şeyin bir mesafesi olduğunu anlatmaya çalışmıştır. Yukarıda verilen anlamla C seçeneğindeki atasözü uyuştuğu için doğru cevap C şıkkıdır. İnsan bir işe başlamışsa o işi olası riskli yanlarını da göze almalıdır. Tehlikeleri gözünde büyüterek işe girişmekten çekingen davranan kimse amacına ulaşamaz. Her işin kendine göre zor bir yanı vardır. Amacına ulaşmak isteyen de bunları göze almalıdır. Unutmamalıdır ki demirden korkan trene binmez. Ya da e, işte serçeden korkan darı ekmez. Ya da işte pilavdan dönenin kaşığı kırılsın. Bu gibi anlamlar, deyimler kullanılabilir. E, sen işten korkma, iş senden korksun. Bununla tamamlanamaz. Sen işlersen mal işler, insan öyle genişler. Yine burada boş bırakılan yere bu gelemez. Serçeden korkan darı ekmez, uyuştu. Son pişmanlık fayda vermez, uyuşmuyor. Ne ekersen onu biçersin. Oradaki kısma yani anlama gelmiyor. Dolayısıyla serçeden korkan darı ekmez, yukarıda verilen açıklama ile uyuşmuştur. Bu yüzden doğru cevap C şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi akşamın hayrından sabahın şerri iyidir sözüyle çelişir? Akşamın hayrından sabahın iyi, şerri iyidir sözü bir işin akşam vakti yapmaya kalkışmanın doğru olmadığı, gündüz vakti yapmanın olanakları göz önüne alıp işin sabaha bırakılmasını daha iyi olacağını öğütleyen bir sözdür. Bakalım şimdi. Bugünün işini yarına bırakma. Evet, e, bugün işini yarına bırakma derken bugün yapılması gerekiyorsa yap, gece de yapılması gerekiyorsa yap, gündüz de yapılması gerekiyorsa yap anlamındadır. Ama e, yukarıdaki ile e, A şıkkı çelişmektedir. Çünkü e, bugün işini yarına bırakma derken gece yapman gerekiyorsa yap anlamındadır. Ama e, öncülde ise akşamın hayrından sabahın şerri iyidir. E, işi akşam yapma, sabah yap anlamında kullanılmıştır. Bu yüzden öncülde verilen atasözü ile A şıkkındaki atasözü uyuşmamaktadır. Bu yüzden doğru cevap A şıkkıdır.
Aşağıda aynı anlama gelen deyimler eşleştirilmiştir. Bu eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Gözleri kapanmak, yani artık uykusu gelmek anlamındadır. Uyku bastırmak, uykusu gelmek aynı anlamdadır. Belasını aramak, canına susamak ikisi de aynı anlamdadır. Elden çıkarmak, kurtulmak anlamındadır. Gözden düşmek, değerini yitirmek anlamındadır. İkisi uyuşmamaktadır. Kalbi yumuşamak, öfkesi yatışmak, o sinirlerine, sinirlenme durumun gitmiş olması demektir. Aynı anlamda. Göz koymak, göz dikmek ikisi de yine aynı anlamdadır. C seçeneğinde verilen deyimler yanlış eşleştirilmiştir. Doğru cevap C şıkkıdır. Aşağıdaki deyimlerden hangisi yoksulluk içinde evsiz barksız kalmak anlamındadır? Evet, aç açıkta kalmak bu anlamdadır. Aç doyurmak, aç bir kişiyi doyurmak anlamındadır. Aç susuz kalmak, e, belli bir zaman dilimi içerisinde herhangi bir şey yiyip içmemek anlamındadır. Acından ölmek çok acıkmak anlamındadır. Aç kurt gibi e, çok acıkmak anlamlarında kullanılmıştır. Ama aç açıkta kalmak derken hem yoksulluk içerisinde olmaktır, açıkta kalmak da evsiz barksız anlamında kullanılmıştır. Dolayısıyla yukarıda verilen anlam A şıkkındaki deyimde verildiği için doğru cevap A şıkkı. Gelmek sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim içinde kullanılmamıştır? Bir an dükkan sahibi ile göz göze geldik. Göz göze gelmek. Başına bir hal gelmesi, başına bir hal gelmek anlamında deyimdir. Her istediğinde buraya gelmesinden rahatsız oluyorum. Burada deyim anlamında yok. Göze gelmek, nazar değmek anlamındadır. Gel zaman, git zaman, zaman içerisinde anlamında kullanılmıştır. Dolayısıyla A şıkkı, B şıkkı, D şıkkı ve E şıklarında gelmek sözcüğü deyim içerisinde kullanılırken C şıkkında gelmek sözcüğü deyim içerisinde kullanılmamıştır. Bu yüzden doğru cevap C seçeneğidir. Numaralanmış deyimlerden hangisi çok öfkelenip kötü bir şey yapacak duruma gelmek anlamındadır? Yani sinirlenmek anlamında olanı bulmamızı istiyor. Göz açtırmamak, herhangi bir şey yapmaya cesaret ettirmemek anlamındadır. Göze alamamak, cesaretli olmamak anlamındadır. Göz doldurmak, göze girmek, insanların ihtiyaçlarını gidermek anlamındadır. Göz dikmek, bir malı elde etmeye çalışmak anlamındadır. Gözü dönmek ise sinirlenmek anlamındadır. Dolayısıyla üç nolu deyim aşağıda verilen açıklamayla uyuştuğu için doğru cevap C şıkkıdır.
Numaralanmış cümlelerin hangisinde gereksiz sözlerle birini bunaltmak anlamında kullanılan bir deyim vardır? Yani kafa ağrıtmakla alakalı bir şey bulmamızı istiyor. Göstericilerin başını çekenler gözaltına alınmış. Evet, başını çekmek elebaşı anlamındadır. Başına iş açmasın diye gördüklerini kimseye söylememiş. E, iş açmamak burada sıkıntıya girmemek anlamındadır. Babam bu cılız çocukla mı başa çıkamadın diye kızdı. E, başa çıkamamak, e, onun üstesinden gelememek anlamında kullanılmış. Başınızı ağrıttığım için sizden çok özür dilerim. Burada çok konuşarak kafanızı ağrıtmak anlamındadır. Evet, sonunda hepimizin korkuyla beklediği gün gelip çattı. Yani zamanı geldi anlamında kullanılmıştır. Gereksiz sözlerle birini bunaltmak D seçeneğindeki yani dört nolu cümledeki başını ağrıttım deyimiyle uyuştuğu için doğru cevap D şıkkıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kullanılan deyimin açıklaması yanlış verilmiştir? Yine ipe un sermiş, harika bir iş çıkarmıştı. İpe un serilmez, yani olmayacak bir şeyi yapmaya çalışmak anlamındadır. Harika bir iş çıkarmış derken ipe un sermek ve harika bir iş çıkarmak açıklaması birbiriyle uyuşmamaktadır, yanlış verilmiştir. Cevabımız A şıkkıdır ama diğerlerine de bakalım. İğne aslan yere düşmez bir deyimdir. Çok kalabalık olduğunu ifade eder. Sağlığı düzelmeye başlamış, yüzüne kan geldi. Yüzü insan solduğu zaman, yani hastalandığı zaman solar. E, iyi olduğu zaman da böyle e, rengi değişir. Bu da kan gelmeyle alakalıdır. Yani sağlığı düzelmeye başlamış anlamında kullanılmış, doğrudur. Kaşla göz arasında kısa sürede yemeği hazırlamış. Kaşla göz arasında çok hızlıca anlamında kullanılmış. Kısa sürede zaten D seçeneğiyle uyuşmaktadır. Evlenip başgöz olmak evlenmek anlamındadır. Başgöz olmak ve evlenip aynı anlamda kullanılmış. Bunda da açıklamada yanlışlık yoktur. Ama A şıkkında ipe un sermek ve harika bir iş çıkarmak birbiriyle uyuşmamaktadır. Bu yüzden doğru cevap A şıkkı. Ağılda oğlak doğsa merada otu biter atasözü aşağıdakilerin hangisiyle anlamca özdeştir? Yani Allah herkesin rızkını verir anlamındadır. Bu, bununla alakalı bir deyim bulmamızı ya da atasözü bulmamızı istemektedirler. Allah bir kapıyı kapatırsa başka bir kapıyı açar. Yukarıdaki atasözüyle uyuşmamaktadır. Allah dağına göre kar verir derken herkes aynı sıkıntıyı çekmez. İşte büyük başın büyük derdi olur. İşte insanlar e, çekebileceği kadar sıkıntı verir anlamında kullanılmıştır. Allah kulunu kısmetiyle birlikte yaratır. Evet, yukarıda vermiş olduğumuz atasözü ile C şıkkında verilen cümle aynı doğrultudadır. Bu yüzden doğru cevap C şıkkıdır.
Aşağıdaki atasözlerinden hangisi sadece gerçek anlamını düşündürür? Altın yere düşmeyle değer kaybetmez. Bu gerçek anlamda kullanılmış ama mecazi anlamı da vardır. Mecazi anlamı da değerli bir kişi bir mevki ve makamdayken o mevki ve makamdan alınsa o değerini kaybetmez, aynı değeri devam eder anlamındadır. Çobansız sürüye kurt dalar. Gerçek anlamda kullanılmış. Mecazi anlamı da vardır. Nedir bu? Bir kişi e, istediği bir grubu, başsız bir grubu istediği şekilde yönlendirebilir, onları felakete sürükleyebilir anlamındadır. Garip kuşun, garip kuşun yuvasını Allah yapar. Ee, burada e, gariban kişi evlenecekse Allah yardımcı olur denilmektedir. E, halk arasında da ev yapanla evlenecek olan kişiye Allah yardımcı olur denilmektedir. Bununla alakalı bir deyim e, atasözü olarak karşımıza çıkıyor. Akıllı düşman akılsız dosttan hayırlıdır. Burada sadece gerçek anlamında. Minareyi çalan kılıfını hazırlar. E, minare çalınmaz. E, mecazi anlamda olduğu karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla A, B, C ve E şıklarında e, sadece gerçek anlamı e, yokken e, atasözlerinin D'de sadece gerçek anlamda kullanılmıştır. Bu yüzden doğru cevap D seçeneğidir. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi mecazlı bir söyleyiş yoktur? Leyleğin ömrü laklak ile geçer. Leylek e, laklak etmez. Burada gerçek anlamın dışında kullanılmış. Isıracak it dişini göstermez. Burada hem gerçek anlamındadır hem de size zarar verecek bir kişi gerçek yüzünü göstermez anlamındadır. Serçeden korkan darı ekmez. Bir şeyi yapmaktan e, korkan kişi o işe girmez anlamındadır. Hem gerçek hem mecazi anlamındadır. Canı yanan eşek atı geçer. İnsan canı yandığı zaman e, kendisinden daha üstün olan kişiler bile geçer. Hatta onlardan e, daha fazla ses de çıkartabilir. Hem gerçek hem de mecazi anlamda kullanılmıştır. Dost ile ye iç alışveriş etme derken mecazi bir anlamda değil gerçek anlamda kullanılmıştır. Bu da bize doğru cevabın C seçeneği olduğunu göstermektedir.